Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 30 Aralık'ta tercihler açıklanacak arkadaşlar KPSS ile ilgili. Tercih yapmadan önce mutlaka KPSS sıralamamızı öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Çok önemli. KPSS sıralamamızı bilmemiz bizim daha iyi tercih yapmamıza sebep olacaktır. Örnek veriyorum. Sizin mezun olduğunuz bölümde ortaöğretim, ön lisans, lisans düzeyinde. Mesela makine mühendisliğinden örnek vereceğim. Makine mühendisliğinden mezunsanız arkadaşlar, makine mühendisleri arasında kaçıncı olduğunu bilseniz, mesela 100.süniz arkadaşlar. Eğer 105 kişi alınıyorsa makine mühendislerinden mutlaka gireceksiniz. Ona göre tercihlerinizi daha iyi yaparsınız arkadaşlar. Mutlaka sıralamamızı öğrenmemiz lazım. Bu videomuzda da KPSS sıralamamızı nasıl öğreneceğiz onu göstereceğiz arkadaşlar. Çok önemli bir video. Mutlaka dikkatle dinleyiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş anlatacağım. Önce Google'a ÖSYM yazıyor arkadaşlar. ÖSYM yazdığımız zaman karşımıza şöyle bir sayfa gelecek. Bu sayfa gelecek arkadaşlar. Burada aday işlemleri sistemini tıklıyoruz. Arkadaşlar Google'dan sonra burayı tıklıyoruz. Buraya tıkladığımız zaman bizim ÖSYM tarafından bize verilen TC kimlik numaramızı ve şifremizi giriyoruz arkadaşlar ve giriş yapıyoruz. Aday işlemlerine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar arkadaşlar sıkıntı yok. Buraya geldiğimizde arkadaşlar başvurularım tercihlerim bölümünü tıklıyoruz arkadaşlar. Başvurularım tercihlerim bölümünü tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Sıralamamızı öğrenmemiz için buraya tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman arkadaşlar karşımıza şöyle bir sayfa çıkıyor. Bugüne kadar yaptığımız başvurular falan çıkıyor arkadaşlar. Burada 2020 KPSS lisans arkadaşlar. Buna girdiğim için buradaki sıralamamızı öğreneceğimiz için buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar şöyle bir sayfa gelecek karşımıza. Böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Bakın burada branş bazında sıralama yazıyor arkadaşlar. Orayı tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada da göstereyim. Burayı tıkladığımız zaman arkadaşlar karşımıza hesapla diye bir bölüm çıkacak. Burada zaten mezun olduğumuz bölüm seçili olmuş olacak arkadaşlar. Otomatik seçili. Hesaplaya tıkladığımız zaman bölümümüzde kaçıncı olduğumuzun bunu örnek diye yaptım arkadaşlar. Burada kaçıncı olduğumuzu yazacak arkadaşlar. 512 mesela. Arkadaşlar bakın 512. sıradasınız ya. Şimdi ÖSYM arkadaşlar merkezi atamaları 4 adettir. Bu 4 atamada arkadaşlar makine mühendislerinden mesela 520 kişi alındığı zaman siz %100 atanıyorsunuz ama doğru tercih yapma şartıyla. Arkadaşlar yani 520. mesela siz 30 tercih hakkınız varsa işte 15 tercih hakkınız varsa arkadaşlar siz doğru tercih yapmasanız bakın 520. sıradaki yerleşir ama siz yerleşemeyebilirsiniz. Onun için tercih yapmak çok önemli arkadaşlar. Nereler daha az puanla alır, nereler yüksek puanla giriş yapılıyor. Onun için sıralama çok önemli arkadaşlar. Mesela 512. sırada olmanız önemli değil. Yani 400 kişi alım yapsa bile sizin girme ihtimaliniz vardır. Çünkü sizin önünüzdeki 512 kişi hepsi de tercih yapacak anlamına gelmiyor. Memleketini bekleyen oluyor. Ondan sonra farklı farklı nedenlerden tercih yapmayan oluyor. Onun için arkadaşlar yani 300 kişi de alsa 512 ise 12'de olmanız önemli değil. Girme ihtimaliniz yüksektir. Ama sıralamanızı mutlaka tercih yapmadan önce bilmeniz lazım. Hemen hızlı bir şekilde tekrar ediyorum. Çok hızlı olacağım arkadaşlar. Çok hızlı olacağım. Google'a ÖSYM yazıyoruz. Aday işlemlerini tıklıyoruz. Giriş yapıyoruz arkadaşlar. Başvurularım diyoruz. Ondan sonra 2020 KPSS lisans, işte sizde ön lisans ya da orta öğretim çıkabilir. Hangi 2020'de girdiğiniz sınavı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu sayfa geldiğinizde branş bazında sıralamayı tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, branş bazında sıralamayı tıkladığınız zaman karşınızda hesapla butonu çıkacaktır. Hesaplaya tıkladığınız zaman arkadaşlar bakın şunu tik atsanız atmasanız da aynı çıkacak. Bu ÖSYM tarafından merkezi yerleştirmeler olduktan sonra bir sonraki alımda bunu tıklayacağız. Önümüzden kaç kişi eksilmişse bileceğiz arkadaşlar. Mesela şu an 512 yazıyor ya. Mesela önümüzden 100 kişi gitti. Bir sonraki sıralama açıklandığında 412. olacağız mesela. Onun için önemli arkadaşlar, buraya da kaçıncı olduğumuzu göreceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tercihlerle ilgili arkadaşlar açıklandıktan sonra çok güzel videolarımız olacaktır. Yanlış tercih yapmamak, tercihler nasıl yapılır arkadaşlar, bunlarla ilgili video çekeceğiz. Ayrıyeten KPSS ders programı hazırlama, KPSS nasıl hazırlanmalıdır diğer derslere çekeceğiz. Ayrıca tarih, coğrafya ve anayasadan videolarımız devam edecektir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza mutlaka abone olunuz.